Sevgili dostlar merhaba, hayırlı pazartesiler dilerim. Geçen cuma çok hızlı gündem çekemedik. Zira çok detaylı bir işimiz vardı. Bütün gün onunla uğraştık. Ümit ediyorum bu hafta içerisinde sizlerle buluşacak. İlginç bir tesadüf oldu. Üzerinde çalıştığımız iş Hristiyanlık üzerine bir belgeseldi. TamgaTürk'te bir dizi belgesel haber yapacağız ve bir kısmının teması Batı'yı anlamak üzerine olacak. Şey gibi işte Hristiyanlık, feodalizm, mesela Amerika, Avrupa temalı yayınlar yapacağız. Burada uzmanlara da soracağız. Kendi araştırmalarımızdan bulduklarımızı da sizinle paylaşacağız. İlk bölüm Hristiyanlıktı ve konuk ettiğimiz Peder Anton'un papazlık yaptığı Santa Maria Kilisesi'ne hafta sonu bir de saldırı düzenlendi. Yani Cuma günü biz artık işi bitirdik sayılır. Yani kurgusu kalmıştı sadece. Hafta sonu böyle bir haber aldık. Hepimiz için şok oldu. Başta Peder Anton olmak üzere Santa Maria Kilisesi cemaatine hem başsağlığı hem geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletelim. Şimdi bunu konuşacağız. Yani Türkiye'nin sınırlarının kevgire dönmesi böyle olayların yaşanmasına sebebiyet veriyor. 2 kere 2 4. Şimdi geçen bir hocam izin almadığım için ismini veremeyeceğim ama çok güzel bir laf etti. Şimdi Türkiye'nin bir diktatörlüğe, doğu tipi bir diktatörlüğe dönüşüp dönüşemeyeceğine dair konuşurken ben klasik bir itirazda bulundum. Dedim ki Türkiye'nin doğal kaynağı yok. Dolayısıyla işte Azerbaycan gibi, Türkmenistan gibi olamıyor. O da ufkumu açan bir tespit yaptı. Türkiye yeni bir doğal kaynak buldu dedi. Tayyip Erdoğan daha doğrusu. Arsa. Türkiye'nin arsalarını aynı petrol gibi, doğal gaz gibi kullanarak kendi diktatoryasını finanse edebiliyor. Gerçekten bence de ufuk açıcı bir tespit. Bunun sonuçlarını görüyoruz. Yani o fiili işleyenler bildiğiniz üzere birisi Tacik, birisi de Rusyalı dendi ama muhtemelen Rus işgalinde yaşayan Müslüman topluluklardan birine mensup. Onların doğrudan arsa alıp almaması önemli değil ama Türkiye'de şöyle bir artık vaziyet var. Türkiye'nin sınırları korunmuyor. Türkiye'nin sınırları seçici geçirgen bile değil, komple geçirgen ve buraya gelin alabiliyorsanız arsa alın. Paranız varsa, dolarınız varsa her türlü arsamız size satılıktır deniyor. Çok uzun zaman önce bununla ilgili bir dosya yapmıştım. Bunu tekrar etmek isterim. Avrupa Birliği bu konuda bir rapor hazırlattı. Göçmenler üzerine. Sadece kaçak değil bu arada, legal göçmenler üzerine de hepsini kapsayan bir şey. Efendim, teröristler göçmen olabilir, göçmenler terörist olabilir diye bir tespit vardı o raporda. Bu çok önemli. Yani sınırlarından içeri bu kadar yoğun bir giriş olursa girenlerin terörist olup olmadığını kestiremezsin. Sonra girerken terörist olmayanlar da burada bir propagandaya maruz kalıp terörist olabilirler. Efendim savaştan kaçtı, açlıktan kaçtı falan filan diye buraya getirilen ki aslında bunların hiçbirisi geçerli değil. Kaçak göçmenlik bir endüstridir. Bedava yaşamaya geliyor onlar. Bir şeyden kaçtıkları da yok. Burada terörist olabiliyorlar. Bu insanlar doğal ortamlarından kopmuş, doğal sosyal dengelerinden kopmuş, kimliklerinden kopmuş, bunalımda olan insanlar. Her an marjinalleşmeye, radikalleşmeye yatkın olan insanlar.
Ve Türkiye'yi karıştırmak isteyen, Türkiye'de iç karışıklık olsun isteyen hem doğulu hem batılı bir sürü güç var biliyorsunuz ki yanı başımız hem kuzeyimizde hem güneyimizde ciddi savaşlar var. Yani İsrail'den Suriye'ye, Irak'a, Ukrayna'ya ciddi bir savaşlarla çevrili bir coğrafyada yaşıyoruz biz. Böyle bir ortamda Türkiye'nin iç karışıklığa sürüklenmesini isteyecek birden fazla aktör vardır. Mesela hem kuzeyimizdeki, güneyimizdeki savaşlardan birine taraf olmamızı isteyenler olabilir. Efendim taraf olmasak bile bir tarafa verdiğimiz desteği kesmek yahut diğer tarafa destek vermemiz için üzerimize baskı yapmak isteyenler olabilir. Bütün bunlar kamuoyunu etkilemek suretiyle yapılacak operasyonlardır ve biz kendi elimizde buna yatkın bir sürü insanı buraya soktuk. Şimdi Tayyip Erdoğan Anton Bula'yla telefonda konuşuyor, söz veriyor. 24 saat içinde yakalayacağız. Efendim yaptıktan sonra yakalamak, ben de yakalarım. Herkes yakalar. Yani hele ki her tarafta kaydı var, şusu var, busu var. Mesele onu sınırlarımızdan içeri sokmamak. Şimdi mesela yönetmek diye bir durum söz konusu değil. Çünkü milyonlarca insanın başına polis dikemezsiniz. Milyonlarca insanı takip altında da tutamazsınız. Üstelik diyelim ki tutmaya kalktınız, bizim de özgürlüğümüzü kısıtlarsınız. Yani biz Türkler de o aşırı takip eden, aşırı her şeyi gözetleyen, aynı Çin'deki gibi böyle müstebit bir devlette yaşamak zorunda kalırız. Bunu istemiyoruz. Bunun çözümü çok basit ya. Türkiye'de kaçak göçmen olamaz. Türkiye'de geçici sığınmacı da olamaz. Çünkü geçici sığınmacıların bize sığınması için geçerli nedenler ortadan kalktı. Türkiye'nin yarın falan bunları geri göndermesi gerekiyor. Bu iş bu kadar acil bir iş. Çünkü bunlar olmaya devam edecek. Sonra hep şey diyorlardı işte, bunlar suç işlemiyor. Hatırlayın, muhbirdeki arkadaşlarımızı, milliyetçi gazetecileri içeri aldıklarında bu İslamcılar tweetler atmışlardı. Bak bunları içeri aldık, kaçak göçmenler suç işlemiyormuş diye. Küçük bir kızcağızı, o Behiye'yi öldüren yahut işte Türk'le evlendi diye bir kadıncağızı öldüren, bunlar da mesela Suriyeliydi. İşte bu cinayeti işleyen bunlar da yabancı uyruklu. Dolayısıyla onlar suç işlemiyor diye bir şey yok. Onların suç işlediğini haber yapanlara operasyon çekiyor devlet. Bunu uzun süredir anlattık. Tekrar tekrar konuşmak lazım gibi geliyor. Devletler ve büyük sermaye sahipleri kaçak göçmenleri kendi işçilerine operasyon çekebilmek için istiyorlar. Türkiye'de ekstra olarak seküler Türklere karşı bir doğal denge, demografik denge olsun diye buraya yerleştirmek istiyorlar. Üçüncü olarak az önce söylediğim gibi Tayyip Erdoğan arsayı diktatörlüğünü finanse edebileceği bir doğal kaynak olarak görüyor ve onlara satabilmek için onları burada istiyor ama bunun sonucunda Türkiye dış operasyonlara açık hale geliyor. Türk insanı asla rast gelmediği türden cinayetlere açık hale geliyor. Türk insanının huzuru kaçıyor. Türk insanının güvenli yaşam talebi karşılanmıyor. Bu yüzden insanlar yurt dışına göçüyorlar. TamgaTürk'te hatırlayın iki kere dosya yaptık ve ikisinde de çok net bir şekilde eğitimli, kalifiye, yüksek nitelikli Türk gençlerinin yurt dışına çıkma gerekçesi maddi kaygılardan önce huzurlu bir yaşam talebiydi. Bu yüzden biz yetişmiş insan kaybediyoruz. Yetişmiş insanlarımızı bayağı hiçbir işe yaramayan ve suça meyilli, üstelik gittiği her yere zarar veren, beleşten yaşamaya meraklı bir güruhla ikame edeceğimizi düşünüyoruz. Bunu ancak İslamcılar akıl edebilirdi. Bunu ancak Tayyip Erdoğan akıl edebilirdi. Yarın umarım daha güzel bir gündemle sohbet ederiz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.